Yakından Sanat programından yeniden merhaba değerli izleyiciler. Bu fakülteden çıkıp da Yakın Doğu Üniversitesi'nin televizyon stüdyolarına gelinceye kadar aşağı yukarı bir 200 metrelik bir yürüyüş mesafem var benim. Bu mesafe içerisinde hem ne konuşacağımı da bir gözden geçiririm konuklarımla, hem de iklim koşullarını sizlere aktarmak için şöyle bir gözden geçiririm. İklim koşulları derken çünkü sonuçta biz bir coğrafyada yaşıyoruz. Dünyanın en güzel coğrafyalarından bir tanesinin içindeyiz biz burada yaşadığımız yer. Hafta sonları yürüyüşler yapıyorum. Çok keyif alıyorum, coşku doluyorum. Tam da benim memleketimin, o Karadeniz'in Mart sonu Nisan başı iklimine sahip bir iklimdeyiz şu anda. Her taraf yemyeşil, çığ yeşil ama böyle artık yani daha kendisini bulmamış bir yeşil. Etrafa baktığım zaman ben coşku doluyorum. O coşkuyla buraya geliyorum. Ve bunu da bir şekilde sizlere yansıtmaya çalışacağım. Bugün iki tane değerli konuğum var. Konuklarımdan bir tanesi Sayın Buket Ozatay. Buket Ozatay, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde fotoğraf denince artık ilk akla gelen iş kadınlarından ve fotoğrafçılardan bir tanesi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler programımıza davet ettiğiniz için.
Sağ olun. İkincisi de Arif Hoca, Arif İşgüzar. Arif İşgüzar'ı Yakın Doğu'da değil de Kıbrıs'ta da müzisyen kimliğiyle, öğretmen kimliğiyle hepimiz tanıyoruz ama Arif Hoca aynı zamanda müthiş de bir fotoğraf meraklısı. Yani ben epey bir zamandan beri ciddi bir şekilde fotoğrafa yatırım yaptığını ve fotoğrafla uğraştığını biliyorum. Onun için bugün ikinizi birlikte almaya çalıştım. Hocam siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim davetleriniz için.
Sağ olun. Ama tabii sizin bir müzisyen kişiliğiniz de var. Size şarkı söyletemeyeceğiz şimdi. Buraya gelmeden önce konuştuğumuzda pazarlıkta ben kaybettim. Öyle bir şansımız yok. <laughs> Ama bu ileriki günlerde yaparız.
İleriki günlerde inşallah olur. Hem de güzel olur yani.
Ama o fotoğraf merakınızı ben esas böyle bir onu ben bir ortaya çıkarmak istiyorum. Onu paylaşmak istiyorum izleyicilerle. Buket Hanım, şimdi sizin özgeçmişinize baktığımda ben yani dünyada herhalde gezmediğiniz ülke kalmamış. Ya da fotoğrafınızın yarışmalara katılmadığı ülke kalmamış. Kaç tane ülke var?
Aslında tesadüf, gezmediğim daha çok ülke var. Keşke sizin dediğiniz gibi hepsini gezebilmiş olsaydım.
Öyle mi? İnşallah.
Daha çok gitmek istediğim yer var. Ama tesadüfi bir durum var. 40 kusur ülke gezdim. 40 kusur ülkede sergileme aldım. Uluslararası salonlarda. Tamamen tesadüfi bir şey. 40 civarı bir miktarlarda.
Ama bu Gönderdiğiniz fotoğraflar o ülkelerle mi ilgiliydi yoksa sadece fotoğraf?
Yok, değil. Herhangi bir yerde çektiğiniz fotoğraflarla bu uluslararası salonlarda herhangi bir teknik, temada yarışabilirsiniz.
Siz gönderiyorsunuz ve onlar da peki bunları siz paylaşıyor musunuz?
Evet.
Yani diğer insanlara da işte şurada bir yarışma var, şurada böyle bir etkinlik var, siz de katılın ya da işte böyle bir şey var gibi.
Evet, bu benim genelde katıldığım yarışmalar, uluslararası değişik farklı ülkelerde katıldığım yarışmalar, FIAP, Uluslararası Fotoğraf Sanatı Federasyonu dediğimiz UNESCO tarafından kabul edilen bir kurumdur. Onun patronajı altında yapılan birçok ülkede, dünyanın hemen hemen her ülkesinde yapılıyor bu yarışmalar. O yarışmalara katılıyorum. Ülkemizde aktif olarak o yarışmalara 10-15 kişi şu an katılmaktadır. Bu kurum FIAP, Uluslararası Fotoğraf Sanatı Federasyonu ünvanlar da vermekte. Değişik kademelerde puan topladığınız puanlarla bu yarışmalara katılıp da topladığınız puanların sonucunda başvurabileceğiniz ünvanlar var. Kimimiz bu ünvanlar için çalışıyoruz, kimimiz fotoğraflarımızın uluslararası arenada, farklı ülkelerde diğer fotoğrafçılarla bizim fotoğraflarımızın hangi ortamda olduğunu, ne durumda olduğunu bir şekilde kıyaslıyoruz, değerlendiriyoruz diyelim.
Aslında bu bir şey mi? Yani uluslararası arenada siz de kendinize bir yer edinme çabası içindesiniz. Ve bunlara başarı da elde ettiğinize inanıyorum ben.
Evet. Evet.
Çünkü öyle görünüyor şeylere baktığınızda, bu katılımlara falan baktığınızda. Da bu 2014'te EFIAP, fotoğraf sanatında mükemmellik. Bununla ha ona yok çalış devam ediyormuş galiba.
FIAP henüz almadım. Çalışıyorum. AFIAP aldım. AFIAP Uluslararası Fotoğraf Sanatı Federasyonu'nun verdiği ilk ünvandır. Sanatta artist diye bir ünvan veriyor. Sanatta yeterlilik diye. İkinci verdiği ünvan EFIAP'tır. O da sanatta, fotoğraf sanatında, tabii burada fotoğraftan bahsediyoruz. Fotoğrafta mükemmellik ünvanıdır. Bu EFIAP'ın dereceleri var daha sonra. Devam etmek isterseniz EFIAP bronz, EFIAP gümüş, EFIAP altın diye şeyleri var. Devam ediyor. Daha sonra da masteri var falan o şekilde. Değişik değişik kademeleri var. Bunları birinciyi yapmadan ikinciye geçemezsiniz. Bunları tek tek yapmanız lazım.
Aşama aşama gidiyorsunuz yani.
Aşama aşama, yani şeydeki gibi işte üniversite okuyorsunuz, master yapıyorsunuz, doktora yapıyorsunuz, doçentlik falan o şekilde kademe kademe gidiyor.
Tamam. Bu sanatta yeterlilik dediniz. O sözcüğü bilerek kullandığınızı düşünüyorum. Yani fotoğrafta sanat alanda, fotoğraf sanat alanında yeterli.
İşte fotoğraflarınızın sanatsal değerinin iyi bulunduğu, yeterli bulunduğu gibi bir değerlendirme, bir komisyon değerlendiriyor, evet.
Bunu bir komisyon yapıyor yani. Ve komisyon değerlendirip size sanatta yeterlilik unvanını veriyor.
Evet, değişik değişik ülkelerde katıldığınız fotoğraf yarışmalarında aldığınız kabullerden Bir de ayrıyeten bir portfolyo istiyor sizden. Onu gönderiyorsunuz. Artı belli miktarlar veriyor size bu ünvanlar için. İşte şu kadar farklı ülkede, şu kadar farklı fotoğrafla, şu kadar miktarda sergileme almış olmanız lazım. O miktarları tamamlayabilirseniz başvuruyorsunuz ünvana. Ayrıyeten fotoğraflarınızı da göndererek bir değerlendirme yapıyorlar ve veriyorlar.
Yani kriterleri de var bunların.
Kriterleri var, evet.
Şimdi ben bunu niye özellikle sordum biliyor musun? Çünkü Türk eğitim sistemi içerisinde o akademik yapılanma da işte lisans, yüksek lisans ve sanatta yeterlik unvanı veriliyor sizin söylediğiniz gibi. Ama oradaki sanatta yeterlik unvanı tamamen akademik bir çalışmaya doktora tanımı veremedikleri için, doktora unvanı veremedikleri için sanatta yeterlik unvanı veriyorlar.
Hı hı.
Oysa sanatta yeterliliği siz dışarıdan alıyorsunuz. Yani o unvanı alıyorsunuz siz.
Yani o kurumdan alıyorsunuz.
O kurumdan alıyorsunuz ama bu tabii akademik bir unvan değil. Sanatsal bir unvan olarak alıyorsunuz siz bunu.
Tabii tabii, akademik bir ünvan değil.
Ama Türkiye'de bu akademik unvan olarak veriliyor.
Evet.
Şimdi biz bunu, benim doktoram var çünkü ben İngiltere'de yaptım doktoramı. Doktoram var benim. Şimdi biz Yakın Doğu Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi'nde işte biz de sanat ve tasarım doktora programı açtık.
Ben de öğrenci olayım.
Sanatta yeter, evet, buyurun gelin.
<laughs>
Sanatta yeterlik değil, sanatta doktora değil. Doktora programı açtık. Bunlar da ortada kalksın.
Çok güzel.
Çünkü akademilerde akademik kriterleri yerine getiren insanların akademik uluslararası tanınırlığı, bilinirliği olan ünvanları alması gerekir. İşte o da doktoradır.
Evet.
Türkiye'de orada bir ucube var. Yani insanlar bunu kullanıyorlar, kullanamıyorlar. YÖK kabul etmiyor bu yazışmaları, dere kullanmalarını. Ama biz dere ünvanı vereceğiz.
Evet, yani dıştan sen şimdi zaten yeterlilik unvanını kazanmış durumdasın.
Çok güzel. Evet. Bu bahsettiğimiz Fotoğraf Sanatı Federasyonu'nun verdiği bir ünvandır. Akademik bir ünvan değildir.
Değil değil ama yok yani o şeyi kullanmanız hoşuma gitti. Yani sanatta yeterli. Evet, sanatta yeterli. Yani sanatçının sanatçı olabilmesi için de akademik bir background'un olması şart değil. Sanat yapıyor adam. Sanatta çıktı, oralara kadar geldi yani. Ne yapalım? Değil mi? Ama akademisyen olacaksanız akademik kuralları yerine getirmeniz gerekiyor. O kriterleri aşmanız gerekiyor, toplamanız gerekiyor o puanları. Siz de burada zaten puan toplayarak oluyorsunuz.
Evet.
Öyle açıkladınız.
Belki ben de bir gün bir akademisyen olurum.
Değil mi?
<laughs>
Valla buyurun gelin. Bizim gerçekten sanat ve tasarım doktora programımız yani adada zaten tek. Adada yok öyle bir doktora programı yok. Master programı bile yok adada. Ama bizimki YÖK'ten kabul görmüş, onay almış tek programlardan bir tanesidir diyeyim. Şimdi açıldığımı başka bilmiyorum. Ama biz açtığımızda ilkti. Onu da söyleyelim. Yani bunun için de güzel oldu bunu dile getirdiğimiz.
Çok güzel.
Siz de
Evet.
Evet.
buyurun, her zaman herkes gelebilir. Ve bizim programımıza herkes başvurabilir. Yani sadece eğer bir eksiklik duyulursa biz neye bakacağız? Dosyaya bakacağız, mülakat yapacağız. Hedeflerine bakacağız kişinin ne yapmak istiyor. Yani gelip de burada işte siz anatomi çalışamazsınız bizim sanat doktora programında.
Yeterliliğine bakacaksın.
Yeterliğine bakacağız, evet. Dosyasına bakacağız. Ona göre master'ı var mı, hangi alandan var? Varsa eksiklerini gidereceğiz. Hazırlık dersleri vererek ona. Ama ondan sonra çalışma. Çünkü doktora programı şeydir. Yani kişi gelecek, ben bu konuda çalışma yapmak istiyorum diyecek.
Ve onu yapacak. Bitti bu kadar. Yani sanat ve tasarım kapsamında tabii bir çalışma yapacak. Biz de ona yardımcı olacağız. Hocaların yaptığı orası sadece danışmanlıktır. Yardımcı olmaktır, yol göstermektir. Yoksa hocalar alıp da işte 2 kere 2 4 eder, şu sınavdan yok 60 alman lazım, işte benim yaptığım sınavda o değil bizim şeyimiz. Yani bunun yolu budur. Değil mi Arif Hocam? Sizin öğretmenlik tarafınız var epey bir.
Evet.
Ama çok da karışık da böyle bir özgeçmişiniz var. Sanıyorum nihayet siz fotoğrafta kendinizi buluyorsunuz herhalde.
Kesinlikle.
Aslında güzel olan her şeyde ben kendimi buluyorum.
Yani şimdi Ulviye Hanım rahatsız olabilir.
Sadece fotoğrafta değil.
Şimdi güzel deyince yani olmaz ya.
Yok yok. Ülviye Hanım rahatsız olmaz. Ben güzel derken bu güzeli
Göze gelen güzellikten bahsediyor. Her şey olabilir.
tabii her şey olabilir bu.
Tamam.
Her şey olabilir. Sanatın her dalı olabilir. Güzel olan her şeye sıcak bakıyorum. O nedenle fotoğrafta 3 yıllık bir geçmişim vardır. İstanbul'a yapmış olduğum bir gezi sırasında niye benim bir fotoğraf makinem olmasın diye yola çıktım. Kompakt, küçük bir makinem vardı. Fazla yani fotoğraf çeken biri de değildim. Daha fazla müzikle uğraştığım için, diğer zanaat dalı müzik aletleri yapımıyla uğraştığım için fotoğrafla pek böyle haşır neşir olmadım açıkçası. Ancak 2-3 yıl önce master yapmak için Yakın Doğu Üniversitesi'nde o programa katıldım. Yaklaşık 9 tane dersi verdikten sonra 3 tane kalmıştı. Yine araya bir şeyler girdi. Yarım kaldı. İnşallah onu da bitireceğim. O boşluk sırasında işte öyle. Bir an geldi, makineyi elime aldım. Aldıktan sonra bir yıl zaten makineyi kullanmadım. Evde, dolapta saklı kaldı. Daha sonra o boşluk günlerimde bunu gündeme getirdim. Ve o gündür bugündür bir türlü makineyi bırakamıyorum elimden. İşte çekmiş olduğum fotoğrafları değerli kişilerin katkılarıyla, işte hoca güzel fotoğraf çekiyorsun ama sen ne yaptığını da bilen biri değilsin. Ne yaptığının farkında mısın? Böyle fotoğraflar çekiyorsun. Farkında değilim. Kadraj diyor, kadrajı bilmiyorum. Ne bileyim asa diyor, diyafram diyor, bunları anlamıyorum. Dedim ki ben kursa gitmem lazım. 3 aylık bir kursa gittim. Tanınmış bir fotoğrafçı arkadaşımızdan, Kerim Belet'ten. 3 ay kurs aldım. Teknik olarak bazı şeyleri öğrendim. İşte Buket Hanım'ın sık sık yanına uğradım. Bilgiler aldım. Bu arada derneklere katıldım. Onlardan bilgiler toparladım ve bunları geliştirmeye çalışıyorum. Yani fotoğrafa gönül verdim. Fotoğraf tutkunuyum.
O şekilde bırakmak da istemiyorum yani. İlerletmek istiyorum. <clears throat> Hatta bu söylediklerinizi duyduktan sonra daha da içimde böyle bir şeyler kıpırdadı. Tabii o yeterliliği kazanmam lazım. Önce Buket Hanım'ın az önce bahsettiği gibi o yeterlilik sınavını da başarabilirsem sizin çizmiş olduğunuz bu güzel yolda gitmek isterim.
Valla ben aslında şunu itiraf edeyim. Yani ben sizin heyecanınızı büyük bir takdirle karşılıyorum. Samimi söyleyeyim. Yani tamam siz işte öğretmenlik yapmışsınız. Yarın ben de belki başka bir şeye ilgi duyacağım, geçeceğim. Onu ben bilmiyorum ama sizin şu anda işte yani o background, geçmişte yaptığınız öğretmenliğiydi, işte ne bileyim müzikti. Müzikle de çok uğraşmışsınız ve bir de müzik aletleri yapımı da sizin ustalığınız olduğu bir şey, ustalık olduğunuz bir alan.
Evet, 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 evet.
Ama bu fotoğrafa merakınız, ben bunu çok takdir ediyorum. Çünkü şeyle ilgili, yani siz kendinizi aşmaya çalışıyorsunuz. Yani bu programı izleyen mutlaka gençler de vardır. O anlamda da çok güzel bir örnektir bu. Yani sizi çağırmamın aslında nedenlerinden bir tanesi de bu.
Çok teşekkür ederim.
Yani çünkü şeydir yani işte torun sahibidir sonuçta. Arif Hocam çok genç <laughs> görünüyor ama.
Kardeşlerim de onlar.
Kardeş.
Kardeşleri, çocukları.
Küçük oğlanlarımdır.
Evet ama yani evet ama nasıl böyle büyük bir merakla ve her beni gördüğünde hoca şuna bir bakalım, hoca şuradan bir gidelim, hoca şurada bir şöyle oldu ve çektiklerini gösterir, bana atar, Facebook'ta paylaşır. Çok takdir ediyorum. Yani bunu tüm şeyle içtenlikle söylüyorum. Ümit ederim ki daha da
Evet, her yarışmaya girdiğimde aslında size danıştım. Ama son yarışmada bir türlü bir araya gelemedik.
ben de suç değil ama ben söyledim.
Ben de dedim bu fotoğrafları katacağım. Uğurcan Hoca görmedi ama ben katacağım yine. Ve ödül aldım.
Ödül de alacağım. <laughs> İyi ben görmeyeyim o
Hangisinde?
İyi ki görmemişim yani.
zaman.
Hangisinde hocam? Turkcell'inkinde.
Turkcell'inkinde.
Ama yani gerçekten çok takdir ediyorum.
Güzel fotoğraf.
Evet.
Yani çünkü büyük bir heyecan içerisinde. Yani hoca bak bu fotoğrafı çektim bak işte.
Aslında suçu yoktu. Randevu verdi. Son çok fena bir rahatsızlık geçirdi.
Gidemediniz.
Dişinde çok fena sızı vardı. Hocam dedim gidin. Böyle olmaz bu. Görünün bir doktora da diş rahatsızlığı çok kötü bir şeydir. Onun üzerine buluşamadık yani. Geçmiş olsun yani.
Yine de ödül almışsınız.
Yok yok iyi ki de ben <laughs> görmemişim.
Tebrikler tekrardan. <laughs>
Neyse tabii yani bu bir keyif. Ben onu devam edelim. Son zamanlarda şimdi bu yarışmada var mıydın? Geçen senekinde ödül aldın.
Geçen sene
Öztan Özatay
Evet.
evet 6.
yarışmasında. Geçen yıl ödül almıştı.
Öztan Özatay yarışmasında Rauf Raif Denktaş ödülü, birincilik ödülüydü yani o siyah beyaz dalda.
Ödülü.
O çok güzel bir yoldu değil mi böyle?
Evet, evet.
Evet.
Yani ben hatırlıyorum. Işığı çok güzeldi onun, siyah beyaz ve yolda sanki böyle bir simetrik bir şey vardı. Böyle bir
Tünel diyor.
öyle ha.
Tünelde giderken çektiğim bir fotoğraftı. Arabayı da sürüyordum yani. Hiç makinede ayarlanmış değildi zaten. Öylesine çekilmiş. Bir taraftan hanım işte bağırıyor kaza yapacaksın. Yavaşladım tünelde giderken deklanşöre bastım. Siyah beyazdı zaten fotoğraf. Renkli değildi.
Çizgilerin.
Monokromdaydı. Evet, o şekilde çıkınca
Ya çok güzeldi ve yani ben de jüride olsaydım, ben de diğerlerini tabii ki bilmiyorum. Kıyaslamak gerekir ama öyle bir ödülün seçilmiş olduğunu çok
yani
Güzel
sevindim ben.
beklemiyordum tabii.
bir fotoğraftı.
Beklemiyordum. Modern bir fotoğraf oldu o.
Evet, çizgilerin hakim
Çizgiler.
Sade.
olduğu grafiksel bir
Yani
Sade.
fotoğraftı.
grafiksel böyle.
Yani minimal, çok ışıkla, siyah beyazıyla dengesi çok
Evet.
Zaten o ödülden sonra anladım.
güzeldi.
Motive oldunuz.
Nasıl motive oldum, nasıl bir fotoğraf çekebilirim.
Buket Hanım'ın bir sözü vardı da ben şu anda akıl, beyin ve bilmem gözün ve yüreğin birleştiği bir andır fotoğraf.
Aklın, gözün, yüreğin birleştiği andır fotoğraf.
Evet, çok doğru. Ve tabii o şey yani bu çeken için, çekeni tanımlıyor.
Evet.
Bir de çekileni ve koşulları da düşünmek lazım. Şimdi akıl, yürek ve akıl, göz ve tam aklın, gözün ve yüreğin birleştiği anda karşı tarafta da o objenin ya da o manzaranın da olması lazım.
Akıl, göz, aklın, gözün, yüreğin birleştiği an. Birleştiği an.
İşte.
Evet, yukarıdan başlayacaksınız aşağıya doğru.
Evet, yukarıdan başlıyor yani siz.
Bir de ışık gerekir galiba.
Akıl, göz, yürek.
Evet. Tabii
Bir de ışık gerekir.
Ya o teknik şey, tekniği belli bir seviyede bilmek
ışık zaten tabii ışık şart.
Evet.
lazım zaten.
Yani o ışık, çünkü fotoğraf zaten sonuçta ışıktır yani.
Zamanlama.
Işıktan yapılıyor.
Foto, ışık, grada yazı, grafikten bu şey Latince'de foto ışık demek.
İşte gözün ışığıyla doğanın ışığı birleştiği zaman
Birleşince bak gözün ışığıyla doğanın ışığı birleşti. Bu da güzel.
Belki işte göz dediğimizde odur.
o zaman <laughs>
Göz bakıyor, bir de ışık saçıyor.
Evet, bu da güzel. Evet, o da güzel ama gözün ışığıyla doğanın ışığı.
<chuckles>
doğanın ışığı birleşecek.
Bak bunu kullanabiliriz ha.
Bir de düşünceleriniz birleşecek.
Evet. Yo yo işte gözün ışığı derken yani yüreğin ışığı diyelim ona, daha güzel.
Evet, siz de onu yaratın.
Evet, evet.
Yüreğin ışığıyla doğanın ışığı. Bak sen verim, çalışkan bir adamsın.
Neler türetiyoruz.
Üretiyorsun yani. <laughs> Evet.
<chuckles>
Evet, güzel hocam, bu müzik şeyi de bir klip de çekmiştin. Şu şeyde yayınlandı bizim Yakın Doğu. Ben aslında onu konuşacaktım da onu atladım. Onu sonra bana lütfen bir hatırlatın siz de. Bu Yakın Doğu video müzik ödülleri verildi ya.
Evet, evet.
Orada senin çocuklardan bir tanesi, ikisi de mi?
İki tanesi. Evet.
Biri şarkı söyledi. Şarkı söyleyen bir tanesiydi.
Şarkı söyleyen biri.
Ha.
Klipte ikisi.
Tamam, klipte onun şeyini de sen hazırladın galiba.
Yok, şimdi onun tamamen Tamer Burhan Garip'in yönetiminde yapılmış bir klip çekimi.
Orada fotoğraflar çekmiştin galiba.
Biz onun şeyini yaptık, montajını yaptık. Montajda epey büyük emeğim geçti.
Yok şey sırasında yani klip çekilirken o paraşüt geçerken şeyle beraber güneşle mi ayla beraber böyle fotoğrafların böyle güzel fotoğrafların da var galiba.
Evet, evet, evet. Evet, evet, var var. Birkaç tane getirdim onlardan zannedersem bugün.
Sanırım arkada da onlar yavaş yavaş geçiyordu.
Evet.
Şimdi onu şu video müzik ödüllerine ilişkin benim hafta sonu bir yazım vardı. Görüntülü. O konuda çok güzel bir tespit yaptığımı düşünüyorum. Yani gelen tepkiler de bana onu söylettirdi. Şimdi doldu mu bilmiyorum ama bir kısa bir ara verelim izninizle. Kısa bir aradan sonra yeniden beraber olacağız.